Ya ben anlatmaktan çok çekindiğim bir anım daha var ama başladık madem anlatalım. Ya şimdi benim yengem sarı hastası, tamam mı? Tabi o zaman dedem de yaşıyor. Neyse ee, bunu bilen komşulardan bir tanesi zaten hırsız diyorlarmış mahalleden. Hani böyle ya bunlara çok güvenmeyin, eli uzundur falan filan diyorlarmış da bizimkiler saf tabii, nereden bilsinler başlarına gelene kadar. Ee, bunlar artık nasıl bir yol izlemişler bilmem ne yapmışlar falan filan. Üç tane çingene kadın. Gelmişler işte kapıyı çalmışlar. Babaannem de evde. Ondan sonra işte bohçacılar işte demişler bir şey gösterelim falan filan. O anda arkadan yengem gelmiş. Kadının birisi durmuş böyle. <gasps> Demiş aman Allah'ım demiş. Babaannem demiş ne oldu ne oldu? Senin demiş evinde sarı bir şeyler var demiş. Lan her evde olur sarı bir şey. O zaman banka yok bir şey yok. Her insanlar altınlarını bir yere saklarlarmış yani. Senin evinde sarı bir şey var. Sen hastasın demiş. Öyle deyince sen Hızır mın? Sen peygamber. Hemen moda girmişler. Ağlamalar başlamış. Sen nereden anladın bacım falan filan. O demiş ki ben anlarım. Ne yapmak lazım? Senin demiş hastalığını demiş on dakikada geçiririm ben demiş. on dakikada. Nasıl ne yapalım bilmem ne demiş, sen bana bir bardak su getir. Bir bardağa da bir bardağın içine de ne kadar evde sarı değerli şey varsa koy içine. Sende sarılık var. Bak. E tabi bizimkiler de haliyle sarı ne buldularsa koymuşlar içerisine. Altın, bilezik, kolye, küpe. Hani altın mahiyetinde ne varsa koymuşlar. Değerli ya. Getirmişler bar şeyi. Bir bardak suyla bir bardak onları. Kadın suyu bunun içine Bismillahirrahmanirrahim yu'minune ve ma inzile ileyhi minus kadir diyerek böyle oradan ona oradan oraya yapmış böyle. Başından tülbenti çıkarmış. Odakla sikerim. Ha. Başındaki tülbenti çıkarmış. Bir güzel sarmış onu böyle. Çalkalamış çalkalamış koymuş masanın üstüne. Ondan sonra bakmışlar benim dedem de bir tane şeyi vardı orada. Teneke vardı. Akşamları o incir ağacının altında tenekesini yakardı böyle. Orada semaver çayı içerdi benim dedem tenekesinde. Üstüne koyardı yani çayını şeyi. Tenekenin içindeki külleri boşaltmışlar böyle. Yengeme demişler ki git uyu. Sakın ha uyanma. İyice uyu. Uyu senden gidecek demişler. Yengemi göndermişler yatmaya. Babaanneme de işte basmışlar yarım saat iyice yengem uyusun diye emin oluyorlar. İşte şöyle böyle işte bu musibet şöyle olur, bu musibet şöyledir, şöyledir falan filan babaannemi boyuyorlar. En son demişler ki hacı teyze yaptıklarımızı görme. Ee, sana bir şey yapacağız demişler. Bilmem ne falan filan. Tenekeyi boşaltmışlar içindeki külümünü babaannemin kafaya <laughs> geçirmişler.
Diğer ikisi altınları alıp giderken o kadın babaannemin kafaya dümbey, kumbeley, dımbıl dımbıl, kumbeley diye çalıyormuş böyle taşak geçer gibi. Babaannemin kafasında teneke var, tenekeye vuruyor. Kumbeley, dımbıl dımbıl, kumbeley diye. Anam avradını sikeyim. <laughs> Belki bir on dakika çalmış babaannemin kafaya. Dımbıley, kumbul kumbeley, dımbıley falan diye. Abi neyse demiş hacı teyze demiş. Ee, sen böyle bir kal on dakika. Gelin uyanana kadar böyle kal demiş. Ee, gelin uyandığında inşallah bana çok dua edeceksiniz. Suyu bardağını da yanınıza koydum demiş. Açmayın demiş onu sakın. Tamam Allah senden razı olsun demiş gitmiş. Aradan yarım saat geçmiş, dedem camiden geliyor. Tamam mı? Bakmış böyle evin önüne gelmiş ki babaannem böyle oturuyor. Kafasında teneke var. <laughs> Yanında da su bardağı. <laughs> Dedem böyle tenekeyi tutmuş kaldırmış, tamam mı? Babaannem böyle bakmış, indir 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 şeyi bozacaksın. Kız iyileşemeyecek, indir demiş. Dedem de korkudan indirmiş, bu ne yapıyor deli diye. Demiş ki sen ne yapıyorsun? O da demiş ki böyle böyle bir şey oldu da falan filan demiş. İşte bardağın içine sarılıkları koyduk falan. Bardağın içine hangi sarılıkları koydunuz demiş dedem de. <laughs> Demiş ki altın sarılarından dolayı böyle olmuş. Başlamış dedem dımbıley dımbıl. Bu sefer de dedem başlamış. Dımbıley. Abi tabi dedem koşmuş ama abi ne babaannem ne tarafa gittiğini görmüş, kafada teneke var amına koyayım. <laughs> Babam kahveden dedemin bağırışlarına şey yapmış. Sizin Allah belanızı versin aptallar, gerizekalılar diye. Kahveden koşmuş gelmiş ya adam, hani nedir bu falan diye. Ya böyle böyle bir anıdır işte. Şimdi bunlar dadandı ya. Aradan biraz zaman geçmiş, böyle bir iki sene falan. Ondan sonra nereden bulmuşlarsa bir tane altı parmaklı adam bulmuşlar, ihtiyar. Nereden bulmuşlarsa ama. Ondan sonra adam yine tabii gelmiş bizim babaannemin kapısına. Çalmış kapıyı. Ondan sonra Allah rızası için demiş bana bir bardak su verir misin hanım kızım demiş. Bakmış adamın altı parmağı var. Ananı sikeyim, Hızır geldi ama. Tabi babaannem durur mu? Hemen sular. Ondan sonra dedem de evin içindeymiş Allah'tan bu seferkine. Neyse suyu vermiş falan filan. Bakmış ki babaannem koşturuyor, elleri titriyor. Hani Hızır gördü ya böyle, hani sular mular böyle. Dedem çıkmış kapıya işte, ondan sonra bakmış suyu falan içiyor. Ee, dedem çıkmış dışarı. Şeyin oraya. Yine o oturduğu yerin oraya gitmiş falan.
İşte dedemin yanında işte Allah işte senden razı olsun. Bütün sıkıntıların gidecek. Hiç merak etmeyin. Sen bu suyu bana verdin ya. Allah işte şöyle yapar böyle yapar falan filan. Tabii dedem onları duymamış. Adam da suyunu içmiş. Demiş ki hanım teyze demiş. E, işte evinizde demiş var mı demiş. Hani böyle bir e, pahada değerli bir şey. Hızır'ı boş göndermek olmaz falan demiş, tamam mı? Tabii babaannem işte efendimi falan bağlayınca altı parmağı da babaannemin gözüne soka soka böyle böyle suyu içince amına koyayım. <laughs> Neyse o zaman Allah'tan ki artık babaanneme falan para emanet etmiyorlar. Herkes altınlarını yanında götürüyor ama. <laughs> Babaannem de çıkarmış, o zamanın parası elli milyon para var. Şimdinin beş yüz lirasıdır ha. Ondan sonra elli milyonu vermiş. Dedem tabii izliyor. Dedem tecrübeli ya. Yine dövecek babaannemi. Adam çıkıyor hemen kapıyı dönüyor. Sokaktan sonra böyle hızlı hızlı yürümeye başlıyor. Dedem enseden tutuyor. Sen demiş Hızırsın ha. <laughs> Oğlum sen değil Hızır değil. Hınzırsın amın adamı diye. Soğan cücüğü yarar gibi adamın buradan pekmezini akıtmış taşla amını. Sonra babaanneme gitmiş bir daha. Dıbbıley yaptım buldum. <laughs> Sen akıllanmayacaksın mı? Dıbbıley yaptım buldum buldum. Valla o ev ne zaman ki yıkıldı. Orada rahatladılar artık. Herkes kendi yerine geçti artık. Dıbbıley. Evet. Altınları çalanı buldular mı? Ne bulmasa amına koyayım. Jandarma geldi bilmem ne geldi. Jandarma geldi. Şeye hani çağırdılar. Babam gel babam gel jandarma çağırdılar. <laughs> Adamlar gülmekten.
Güzel hikayeydi, hele kalktı ayakta dımbille yaptıkça. De.
Adamlar gülmekten e, tutanak tutamadılar ya. Teyze diyor şey e, babama diyor ki abi diyor nasıl yapmışlar? Diyor ki annemin tenekesine böyle dımbılley. <laughs> Annemin kafasına teneke koymuşlar. Dımbılley ya yapmışlar diyor. Komutan başlıyor gülmeye jandarmaya. Çaça legaşimine. Siftah senden bereket yüce Halladan oluyor doğrusu.